Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one.
Günaydın. Günaydın canım dostlarım. Benimle bir vloga hoş geldiniz. Şu an sizinle birlikte okula gidiyoruz. Benimle birkaç gün geçireceksiniz bu vlogda. Şu an derse gitmeme 15 dakika var. Sabah normalde hazırlanırken çekecektim ama Instagram'a reel çektiğim için ikisini koordine edemedim. Şu an 15 dakika sonra dersim var ve dersimde quizim olacak. O yüzden bir şey dinliyorum ve dinlediğim şeyin de 15 dakikalık kısmı kaldı. O yüzden yolda yürürken onu dinleyeceğim ama açıp size hemen videoyu başlatmak istedim. Benimle birkaç günüme tekrardan hoş geldiniz.
Jingle bells, jingle bells.
Other parties were allowed to take part in the elections of 83. So 83 was not the one led by a military general, ex-general, and the other was led by a retired governor.
Compared to the Turkish shower. Ok, la palestra. And we say, when I did that kind of pronome, I told you that there is a rule that is always valid with every pronoun. Take a screenshot. Difficile? Confusing?
Confusing but Ben şimdi dersten çıktım. İtalyanca dersine, sabah Türk ekonomisi dersine girmiştim. Sonra İtalyanca dersine girdim. Ondan sonra da şu an Sarıyer'e indim. Buradan da şeye geçeceğim, Kanyon'a. Saat 2.30'da toplantı var. Normalde benim bugün çalışma günüm değil. Ben sadece toplantıyı dinlemek için gireceğim. O yüzden bence ekstra acele etmeme gerek yok. Beşiktaş minibüsünü bekliyorum. Oradan Kanyon'a gideceğim. Ya ben o kadar çok şeye gitmekle alışmışım ki metroyla. Çok sıkıldım böyle sürekli metroya in çık in çık. O yüzden giderken genelde minibüse gitmeyi tercih ediyorum. Hani dönerken biraz daha iş saatine denk geldiği için şey oluyor. Hani yoğun olduğu için şey tercih etmiyorum. Ne ama ben böyle tercih ediyorum.
Bells on bobtail ring, making spirits bright.
Ya bakar mısınız ya şu kanyonun şeyine? Yani şu AVM beni her şekilde mutlu ediyor. Bu arada ben böyle giyindim ha bugün. Gerçi biraz üstüm karma karışık olmuş ama. Ya klasik Promotop, yani çok sesli burası. Bazen böyle sesi kısıyorlar, bazen kısmıyorlar. Ben de anlamış değilim.
Tabii ki de avokado poşe yumurtadan aldım. Yani gerçekten şu dünyada yani yapılmış en güzel kahvaltılardan biri olabilir. Çok net iddia edebileceğim şeylerden biri şu. İstanbul'un en iyi, en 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 iyi avokado poşe yumurtalarından biri buradadır net. Ya ben çırpılmış yumurta alıyorum. Normalde avokado poşe ve onu çırpılmışa çevirtiyorum. Ama poşesi de çok güzel çünkü çok dolu. Yani sadece böyle krem peynir ve şey yapmıyorlar yani. Neyse ben şimdi bunu yiyeyim. Mis gibi. Şuraya yeşillik dolu. O fesleğen.
Fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle
Şu an saat 5'e doğru geliyor. Ben yurda döneceğim ama dönmeden önce diyorum ki gidelim bir D&R'ı gezelim. D&R'da yeni çekim yasası ile ilgili bir kitap çıkmış. Onu çok merak ediyorum. Ajanda gibi ki yeni bir ajanda aldım. Ona başlamayı düşünüyorum ama bendeki bu ajanda aşkı asla bitmeyeceği için gidip de o ajandaya da bakarım ve yüksek ihtimalle alırım diye düşünüyorum.
through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright.
Arkamdaki çam ağaçlarına bakar mısınız? Çok güzel bir yeni yıla hoş değil mi? Bir şey söyleyeyim mi? Bu arada ben etrafta video açıp çekmekten, gerçekten video açıp konuşmaktan çok utanıyorum normalde. Sadece Kanyon'da olunca belki biraz daha az utanıyorum. Çünkü buranın sanki <laughs> sosyo-kültürel seviyesi buna alışmış gibi geliyor. Şimdi D&R'a gireceğim. Bu tarafta ama sadece şunları görmüşken göstereyim mi? Ya benim yıl içerisinde en sevdiğim zaman galiba Christmas zamanı. Hani bunun dini bir anlamı ya da ne bileyim özel bir anlamı olduğu için değil. Herkes aynı ruha giriyor. Böyle herkes işte çam ağaçları, çam ağacının üstündeki süsler, ne bileyim aynı konsept. Herkes yeni yıla başlıyor. Ya sıfırdan bir şeye başlıyorsunuz sonuçta. Yeni bir dünya, yeni bir şey. Her açıdan umut verici. O yüzden Christmas zamanı bana çok gelmesinden korktuğum çünkü gitmesinden korktuğum bir zamanmış gibi.
Ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun.
Ya şunlar çok güzelmiş ama şu an param <laughs> yok, ne olacak? Ben bunun Türkçe kitapları, yani buna benzer bir Türkçe kitap vardı bende bazı konular için. Ama çok güzel yapmıştı. Ay şu. Şu peki.
Şu. Hani şu an burada önemli bir konu var. Ne kadar sinirli sen. Ha işte bendeki kitapların aynısı. Bende bunun şeyi var. Bende o zaman mitoloji var. Bir dakikada mitoloji. Bu bende var, tamam, boşuna özür. Aa, hayır ama. Mitoloji var. Ragnaroklar falan.
Horse open sleigh.
Bakın şurada biraz daha kar küreleri var.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go.
Şimdi bulduğum şeye hazır mısınız? O kadar güzel ki bir saniye. Çok. <laughs> Şimdi siyah nokta bandı yapacağım. Bunu önce Instagram'da gösterdim. Böyle 3 aşamalı bir burun bandı bu. Yüzümü falan temizledim şu an. İlki böyle gözenekleri açan, yani burnunuzun üzerindeki böyle gözenekleri açıp siyah noktaların daha iyi bu ikinci banda yapışmasını sağlayan bir madde diyeyim, bir bant. İkincisi de anladığınız üzere siyah noktaları alan, siyah noktaların üzerine yapıştı ve çektiğinizde gelen bant. Üçüncüsü de şöyle düşünün. Noktayı açtınız, yani gözeneği açtınız, siyah nokta bandını oraya koydunuz, yapıştı, çıktı. Şimdi o gözeneğin kapanması lazım ki tekrardan dolmasın. İşte üçüncüsü de gözenek sıkılaştırıcı. Birinci aşama. Fıt. Ah gözüm. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Yüzüm mahvoldu dostlarım. Mahvoldu ve neden olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Yediğim bir şey mi dokundu, sınav stresi mi, kullandığım bir ürün mü ya da hepsi birleştiği için mi böyle oldu ama hayatımda yaşamadığım bir şey yaşıyorum yani. Hemen göstereceğim, durun şuna yapıştı. Bakın şimdi şuraya bakın bir. Şurayı görüyor musunuz? Bir de şuraya bakın. Özellikle şuradaki şu küme, yani o gerçekten oradan belli olmuyor. Normalde daha kötü duruyor. Ya sabahları falan kalktığımda daha şimdi daha agresif tabii. Hani yüzümü yıkadığım ya da bir şey sürdüğüm için ama. Biliyorsunuz ki dostlarım, hemen söyleyeyim. Geleneksel 3. Vlogmas serimize başlıyoruz. Yılbaşından tam olarak 10 gün önceden itibaren her gün video atıyorum düzenli olarak. Yani bunu gerçekten yapmak istiyorum. Çünkü her ne olursa olsun bu bizim kanalımızın bir geleneği ve ben bence bunu buraya borçluyum. Ama pozitif bir borç. Yani zorunluluktan değil. Gerçekten yapmak istiyorum ve beni böyle ciddiye nasıl alacaksınız hiç bilmiyorum. Neyse şimdi bu böyle bir 10 dakika dursun burnumda. Ondan sonra bir şey, hani siyah nokta bandını yapacağım. Siyah nokta bandından sonra da bir tane gözenek sıkılaştırıcı maske yapacağım banyoya girmeden önce. Sonra banyoya gireceğim. Ay çıkartıyorum, bayağı durdu artık, yeter diye düşünüyorum. Bayağı da yapış. Ay ay ay. Bu arada burun bandını bir buradan çekip bir de buradan çekmek lazım. Yani sadece buradan çekmemeniz lazım. Okito, gelelim bakalım şey sürmeye.
Gözenek sıkılaştırıcı maskemizi sürmeye. Şimdi bunu süreceğim. Ondan sonra ojelerimi sileceğim.
And sing a sleighing song.
Yumurta beyazı maskesini son aldığımda 1,5 yıl falan kullandık. Abartısız 1,5 yıl falan kullandık. Şimdi buralarıma en son uyguladım. Ki bir sivilceyi falan taşımayayım diye. Bunu şimdi yıkayacağım çünkü. Yüzümü yıkadıktan sonra banyoya gireceğim. Banyodan çıktıktan sonra da internetten bir şey... İnternet ne abi? YouTube'dan bir şeyler izler. Yatarım. Artık sizinle yarın sabah görüşürüz.
Ride. And soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank and then we got upsot. Oh,
Sabah 8.30'da toplantıya girdim ve şu an saat 10.30. <laughs> Çok iyi. Hazırlanıp okula doğru gideceğim. Bugün okulda olurum yüksek ihtimalle. En az 5'e 6'ya kadar diye düşünüyorum. Toplantı konu. Gecelik var altında.
and it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle
Arkası çok güzel gözüküyor.
all the way. Oh, what fun it is to ride in a one.
Yes, boşmuş. Oley. Ay, kapattık. Burası dans salonu bu arada. Normalde piyano odası da var ama piyano odası şu an...
The fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails, making spirits bright. It is to ride and sing a sleigh
Ya ben bütün gün bir şey çekemedim biliyorum. Saat öğlen 1'de bir toplantıya girdik. Saat 4.30'a kadar toplantı sürdü. Sonra ben anca videoyu editledim. YouTube'a attığım videoyu. Ondan sonra da 2 tane video çektim. O yüzden hiçbir şey çekemedim bugün.
all the way. Oh, what fun.
Ve bir vlogun daha sonuna geldik. Aslında bugün çok fazla çekemedim çünkü bugün iş çok zamanımı aldı. Yani iş zamanımı aldı dedim, zaten zamanım işe aitti. Ama hani gün içerisinde çok telefonu elime alamadım. Çok uzun süre. 2 tane çok uzun süreli toplantı yaptık o yüzden. Saat şu an 2 civarlarında. Ben de yatacağım. Yarın Cemre'yle buluşacağız. Yani hem Cemre'yle hem de Mert'le buluşacağım. Sabah Mert'le kahvaltı edeceğim. Akşam da Cemre'yle buluşacağım.
O yüzden yarın da vloglarım diye düşünüyorum. Cumartesi, pazar ayrı olarak. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir izlerken. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
To ride in a one-horse open sleigh.